Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lahmacun yapacağım. Buyurun malzemelere geçelim. Hamuru için bir kilo un, üç üç buçuk su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı tuz, iç harcı için üç adet sivri biber, bir adet kapya biberi, bir adet soğan, bir kutu domates salçası, beş yüz gram kıyma, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Buyurun yapmaya geçelim.
Yarım su bardağı suyun içine mayamı şöyle karıştırıyorum bir. Ve unumu alıyorum. Tuzunu. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Mayamı da koyuyorum. Hamurumu yoğurdum. Üstünü örtüp şimdi iç malzememizi hazırlayalım. Bir saat dinlensin şöyle. Ele yapışmayan bir hamur. Robotuma bütün malzemeleri koyup küçülteceğim. Çok ezmeden. Şöyle robottan geçirdim. Böyle olmalı. Çok da suyunu çıkartmayın. Biraz diri kalsın böyle. Domates sosunu da döktüm. Sıvı yağ, suyunu, böyle kıymaları da ilave ettim. Tuz ve karabiberini. Baharatları da isteğe göre değişik baharatlar da koyabilirsiniz. Ve biber salçası da ekleyebilirsiniz ama ben sevmiyorum. O yüzden sadece domates sosu kullandım. Şöyle maydanozunu da koyup güzelce yoğuralım, karıştıralım. Şöyle hamurum mayalandı. Küçük bezeler tutup başlayacağım şimdi. Bezelerimi yaptım. Tepsiye doldurdum.
Ben silex'te pişireceğim. O yüzden biraz daha uzun açıyorum. Yuvarlak yapacağım yani. İçine koyalım. İncecik şöyle sürüyoruz. Kapağını kapatıp pişireceğim şimdi. Şöyle altı da güzel kızardı.
Lahmacunlarım servise hazır. İftar soframızı şenlendirdi. Afiyet olsun yapanlara. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.